Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar <laughs> yine kızlarımla bir gün tatil nasıl geçiyor? Öncelikle şimdi meyve doğruyorum kızlarıma. Nerede diğer mandalina? Ha, burada. Meyvemizi doğruyorum. Muz ister misin Ada?
Evet.
Getir verir misin Ada muz?
Evet. Ben biliyorum.
Elma ister misiniz?
No, no, no. Yes.
No, no, no. Meyve tabağı hazırlıyorum hemen.
Yes.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Ver tabletini, indireyim o sayı oyunu.
Benim, benim tabletimin şarjı bitti, kardeşimin.
Şarja koydun mu? Onu şarja koy çabuk.
Allah Allah.
Çizgi film izlemiyorsun. Sana şimdi e, okuma ile ilgili bir tane oyun indireceğim. Hayır, sen yiyemezsin.
Öpüyorum.
Meyve vermeyin sakın.
Allah
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be,
Azra. Dur, ay reklam çıktı. İndirme şeyi nerede? Ha, burada okuyorum. Tamam, indireyim de. Al buradan Türkçe. Al. Dur.
Moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
Böyle. Yavaş okuyacağım.
And we'll stay young Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets.
Kaynanamla konuşuyordum da e, bu arada kabak detoksuna başladım. Bunu ayrı bir vlogluyorum arkadaşlar. E, şöyle rendeliyorum hepsini üç tane.
Like tall buildings
Çok zor ya rendelemek. Bir de kaygan ya, sanki rendelenmiyor gibi.
the night's young, it has just begun. She puts her hand in mine.
Bunu üç günlük çekiyorum. Onu ayrı paylaşacağım sizle. Bakalım üç günde nasıl oluyor? Sonucum ne?
The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Burayı toparladım. Kabak meyvemi de koydum. Birazdan makine açacağım her yere.
Now the more
Diğer vlog için ekstra da uğraşıyorum bu arada. Toplam üç tane vlog uzun vadeli çekiyorum. Kabak detoksumu da yaptım. Bunu biraz yiyeceğim. Şimdi evi toplayalım sizle beraber. Hazır mısınız? Makine açacağız. Siz odaya geçin, ben şurayı toparlayayım hadi. Kızları yatak odaya havale ediyorum.
Oyuncu. Ben oyun oynayacağım.
Hayır Tom, giremezsin.
Anne ben yedi oyundan oynayacağım. İndirdim oyun.
Geçin.
Ama yemek oyun.
Kapıyı kapat.
Kapattım.
Hadi takılın, ben sonra burayı süpürürüm. Afiyet olsun kızlar. Çağıracağım sizi, tamam mı?
Tamam.
our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Şimdi bunu oku.
Anne ben öldüm.
Hadi sen tutar mısın telefonu bize böyle?
Tutam.
Hadi elini çek. Bacağını gösterme ama ayıp. Heh. Tamam. Oku.
Bu.
Bu.
Anne sen de elini gösterme bari.
Sa.
Elin kısa.
Sa.
Ba.
Sabah. Bu sabah.
Sapa. Anne böyle oluyor.
Er.
R. Z.
Z mi?
I.
Ne? Evet.
Ben tutuyorum.
Tamam. Şöyle tut. Şöyle tut. Uzat elini. Tut. Hı. Tamam. Erken.
Merhaba.
<laughs> Den, erkenden.
D.
Bunu oku ilk önce. Biraz uzatsan kolunu.
U.
Uzat. Öyle çek.
Ay dur.
<laughs> Heh. Ama bizi göstermiyorsun.
Göstereceğim.
U.
U.
Heh, oldu.
Ya.
Yan. Heh.
Anne benim Yaşasın.
Yaşasın.
Yaşasın yaşasın.
Evet. Kar.
Yaşasın yaşasın. Yaşasın yaşasın.
Ha. Kar yağmış.
Karda, kardan adam yapmışlar, burnunu yıkamışlar, boyamışlar.
Ada lütfen biraz sessiz.
Ha?
Di.
Anne ne oldu?
<laughs> Evet.
Anne ne oldu?
Diye.
Anne ne oldu?
Annem ablan okudun duymuyorum.
Ne oldu?
Evet. Bağırdım. Her yerin bembeyaz olduğunu gördüm. Yaşasın, kar yağmış diye bağırdım. Ablamla
Mama.
bah
Ba. C.
bahçe. Biraz hızlı okur musun?
D.
Neymiş? Bahçede.
Bahçede.
Evet.
Ki.
Kiminle?
Minne.
Devamını oku. Dur bulanıklar.
On.
Ay çıktım.
Yirmi, otuz,
Yirmi. Otuz.
Bak otuz.
kırk,
Kırk.
elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Elli. Altmış. Yetmiş. Seksen. Doksan. Yüz.
Say bakalım.
Anne, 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 anne,
<laughs> Ağzımı yaşayacağım, dur.
anne.
<laughs> Kim yaptı? Ben yaptım ben.
Ada. Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım.
<laughs> Tamam ben ya.
Ben duydum, ada yaptı.
<laughs> Ben yaptım. Tamam ben yaptım. Ben yaptım. Pıt yaptı.
Ben duydum, ben duydum, ada yaptı, ada.
<laughs>
Ada yaptı.
Hayır ben yaptım.
Anne.
Tamam az da say sen sayıları.
İlk önce onu söylerken onu söyleyecekti.
Hadi say.
Anne bu yuvarlak.
Dur telefonumu sileyim. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış.
On,
Evet.
iki, yirmi, otuz,
Evet. Evet.
kırk,
Evet.
elli.
Alttaki yazı yakın değil mi? Hoş geldin evim.
Oo, yerdekiler ne lan öyle?
Sayılar on, yirmi, otuz, kırk, elli öğretmeye çalışıyorum.
Ha. Ne haber oğlum?
Ama öğrenmiyor.
Olur mu?
Olur.
Bak minicik.
Kaya geldi şimdi. Ee, Fanta almış, ekmek almış, bir sigara almış. Şimdi yemeğe ısıt dedi. Ama salata yapayım mı? İster misin? De salata istiyor musun? Sor babaya bakayım.
Tamam anne. Anne.
Sen de çorba içeceksin o da.
Hangi çorba?
Ben yiyemeyeceğim bu arada karalahane dolmasını. Sor babana.
Sen de çorba içeceksin o zaman değil mi?
Hayır. Benim yemeğim hazır.
Ay, anne baba ne yapacaksın?
Salata <laughs> ne soracağım? Salata yer mi yapayım mı?
Karar veremedi, yapmak istiyorsa işte.
Yapmak istese yapsın mı demiş?
Aha.
Yemeği ısıtıyorum. Dünkü yaptığım yemek bu arada bu. <laughs> Tabii siz dört gün önce izlediniz arkadaşlar. Yani üç dört gün önce. Ertesi günkü vlog bu. Ben yine bunu yiyeceğim. Meyve var. Fanta bile içmiyorum. Su. Bu bakalım yarın kaç kilo olacağım. Hatta birazdan gidip tartılalım sizle beraber. Hadi bakalım. Normalde akşam biraz fazla çıkarsınız. Ee, sabahı beş yüz altı yüz yedi yüz gram eksik çıkarsınız. Göstereyim, sabah altmış yedi e, dokuz yüzdüm. Demek ki yüz gram almışım sabahtan beri. Diyet işe yarıyor. Ha. Bakalım yarın kaç çıkacağız. Yarın büyük ihtimalle altmış yedi yüz falan çıkarız. iki yüz falan. Bakalım. Bu da burada yatıyor. Seviyor burada yatmayı. Sayıları da öğrenemedik hala. Kağıtları kaldırır mısınız dedim. Ve içeriye yemeğe gelir misiniz dedim. Haydi.
Evet, yemeğe geçin.
Haydi yemek yiyecek. Ben yine kaldım kabak detoksuna. Şuna baksanıza ya. Ah, yani bu kadar güzel kokacağını tahmin edemezdim. O kadar çok aramam ama olduğunda yerim yani. Neyse, afiyet olsun.
Adam oturur, kadın çalışır. Attı çalışma. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Geçin de karnım ağrıyor. Hani sanki böyle bağırsakları bozarsınız. Ağrınız olur ya, bak tüylerim diken diken oldu. Tuvalete çıkma ihtiyacı varmış gibi hissediyorum ama tuvalete çıkamıyorum. Benim böyle bir ağrım var, karın ağrım var. Kabaktan mıdır bilmiyorum ama tüylerim şöyle diken diken oldu. <laughs> Böyle dans ederim. Hey yavrum. Çekilin ya. Kar doksan sekizi alacağım. Çekilsene ya. Çekil çekil çekil.
Team match, let's go.
Ya, ya Rabbim. La havle la havle.
First point for the red team.
Bak. Önüme geçtiği için ha vuramadım. Hep senin yüzünden. Önüme geçtin. Göster kendini. Bak vurdum.
Expired!
Cildimi de yıkadım artık. Çok geç oldu arkadaşlar. Daha fazla uzatmayayım. <clears throat> Uyuyayım. Kızlar da uyudu. Ay baksanıza gözüm hemen kızardı. Bu gözümde benim bir sıkıntı var ama anlamadım ne olduğunu. Sürekli bir şey göz kalemden bile kızarıyor hemen. Ve yanıyor. Küçük bir gözyaşı gelsin gözüme. Bugün de böyleydi. Ee, ara tatilde kızlarımla neler yapıyorum ya da bir günüm nasıl geçiyor. Bunu sizinle paylaştım. Hiç e, oturamadım biliyor musunuz? Yani dinle, oturduğum zaman da telefon şarjda koydum ve edit yaptım. Şimdi ben şey yapıyorum. Ee, üç günlük kabak detoksu yapıyorum. Onu ayrı vlogluyorum. Hani ne yaptım, ne yedim, spor falan. Onu üç günlük. Bir de ben gıdı e, yogasına başladım. E, yüz şekillendirme falan. Tabii bugün ikinci günüm. Her gün küçük küçük böyle çekiyorum o hareketleri yaparken. otuz günün sonunda o videoyu da paylaşacağım. Ama onu bunlardan sonra izleyeceksiniz. Çünkü daha önümüzde yirmi sekiz gün var. yirmi sekizinde ben kaç vlog çekerim <laughs> bilmiyorum ama e, azimliyim. E, motive edici şeyler izliyorum. Umarım kilo veririm ve şu kolumun kalınlığından kurtulurum. Zayıf böyle çıtı çıtı olurum. Böyle dümdüz benim ince. İnşallah yani. E, ama benim yaptığımı yapmayın. Doktora danışıp e, doktorunuzun yönlendirmesiyle yapın. Ben önceden yaptığım için diyetisyen eşliğinde o yüzden tekrar yapabiliyorum. E, çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın.